Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber size bir sürprizim var. on iki gündür e, e, FIFA videosu gelmiyordu biliyorsunuz ki. Bakın ne oldu. Bu iki U T O T'su çıkardım. Ha bu arada kadromuz artık yükseldi. doksan altılığa yükselttim Rodrigo'yu. Ve doksan beşimiz hayırlı olsun bu arada, bunları ekleyeyim. doksan dört stoperi doksan üçün yerine koyunca düşüyor. Neyse işte böyle oldu takım en son doksan beşte. <clears throat> Bir dahaki hedefe doksan, doksan altı gene sizle birlikte yapmaya çalışacağım. Bunu açabiliyor muyuz? Şu an hayır tabii ki. Tam da düşünmüyorum. Buna bakalım, belki açarız. Aga açarsak iyi, açsaydık iyi olurdu. Neyse. Görevlerimize bakarsak ben bakıp geliyorum. Bunu yapmaya çalışacağız bugün. otuz haftalık promosyon maçı. Tıklarsak ne oluyor? Bizi buraya atıyor. Ben burayla kaç gündür ilgilenmiyorum. Bir bilet alırsak. Oğlum otuz haftalık promosyon maçı nasıl yapacağım ben? Zaten bir aydan az süre kalmış neredeyse. otuz haftalık promosyon maçı yaptırıyor bana. Yani ben otuz tane maç mı yapacağım onu anlamadım. Burada finali sabırsızlıkla bekliyorum. Onun paketlerini sizle açacağız. U C L seçkin paketi de onunla birlikte açmaya çalışacağım. İnşallah bir şey verir. Neyse ben maç gibi şey bitince sizle görüşürüm. Maçımızın ilk golü. Rosicki'den geliyor arkadaşlar. Bir maçımıza geçtim. on dördüncü şey maçımıza geldik arkadaşlar. Ha bu arada on altı maç kaldı. Ben da yapamam herhalde on altı maç. Video dışında da çalıştım ben. Evet arkadaşlar, maçımız da bitti.
Bu maç da bitti. Kaldı on beş maç. Ee, ben bunu fil... Bir, bir dakika, bunun bitmesine ne kadar kalmış? Eğer az kaldıysa her gün aralıksız maç yapmam lazım. Yoksa ya da bugün on beş tane maç. otuz yedi gün var daha ya. Finale girmek istiyorum. Acaba final ne zaman gelecek? Ben Tots'u nerede kasıyorum göstereyim bir de. Göstereyim arkadaşlar. Premier Lig'de kasıyorum. Tots. Hmm. Şimdi biraz Tots kassam mı acaba? Tots konularında ilgilenmeyeceğim. Zor bir şey bence. Evet, zor bir şey. Bu neymiş? Şimdi biz kaç galibiyet alıyoruz? beş, on beş, otuz beş. Yani bugün sadece bunu açabiliriz. Yarın bunu. Ama bayağı var. Bunları yapmak imkansız galiba. O doksan dörtlüklerde çerez oyuncular. Takaslara bakalım. Oyuncum yok. Niye bakıyorum ki? Duyuru yapsa. Final ödülü var bir de. Ben bunu alacağım. Takasta kullanırım. on altıya da çok var daha. Neyse. İlk ödüllerden. Ya çıkmak istiyorum şuradan.
Yıldız biletine dudek var mı acaba? Versin ya varsa. Okey. <laughs> Bu ne? <laughs> Ya şu küçük şeyler güldürüyor beni ya. Kime basayım? Ee, ben bir şey denemek istiyorum. Bir şey deneyeceğim. Herhalde olmaz biliyorum ama. Şimdi dur, o bit yapacağım. Hop, hemen gel. Evet, diğer çıktı. Diğeri basmaya çalışıyor. Hadi bir mucize. Hadi Ümidi'deki gibi. Haydi. Haydi. Yüzde yirmi şans. Aa! Kalbi. Yükselmedi. Ay. <laughs> Yükselmedi. Ölüyor. Bunu antrenman yaptırmayacağım. Bu bir on üç seviyede mi bu? Bunu on beş yapacağım. Ki on beşinci seviye ikinci kartımız olsun. Üçüncü kartta oyun ödül verecek. Bu on beş oluyor. Biraz altını. Verdim gitti. Neyse, yakında alacağımız oyuncularla onu da basarız. Daha e, ne yapabiliriz? İkon serüvenine girmem. Görev moduna hayatta girmem. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.